Manşete hoş geldiniz. on dört Şubat Sevgililer Günü'nü kutlayarak başlayalım. İlk sırada altı ay, altı lider üç ay bekleyecek çünkü diye başlıyoruz. Muhalefet liderlerinin ilk defa bir araya gelerek görüntü vermesi. on iki Şubat'ta Cumartesi günü akşam Ahlatlıbel'de altı lider ilk defa böyle bir karede bir araya geldiler. Bir yuvarlak masa toplantısı yaptılar. Böyle bir ortak açıklamanın altını ıslak imzayla imzaladılar. Ee, birlikte yemek yediler. Ee, altı benzemez deniyor ama birazdan ona bakarız. Neticede altı muhalefet liderinin mevcut rejimi devirmek için ilk defa birlikte bir görüntü vermesi, bir çalışma başlatması önemli. Çalışma esasen aylardır başlatılmıştı ama liderler ilk defa bir araya geldiler. Bunun zamana yayılması söz konusu. Neden zamana yayıldı onu da anlatacağım. E, yuvarlak masa toplantısından hareketle Bülent Çelik gazete Pencere'de güzel bir karikatür çizmiş. Daha biz ölmedik diyerek masayı kesiyor e, Erdoğan e, testereyle. Yanında da e, yardımcısı Devlet Bahçeli var. E, C H P Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılı için tarihi gün demiş. Burada iki bin yirmi üçe gönderme var. Bu da başka bir açıdan liderlerin fotoğrafı. Benim kısa analizim şu. Her ne olursa olsun bu altı liderin bir araya gelmesi çok önemli. Benim görüp görebildiğim e, siyasette yakın tarihte böyle bir örnek yok. İkincisi, bu liderlerin her şeyi bir kenara bırakarak mevcut yönetimi, A K P iktidarını, Erdoğan rejimini devirmek, mevcut yönetimi değiştirmek ve mevcut artık başkanlık mı dersiniz adına, tiranlık mı dersiniz, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi mi dersiniz, mevcut sistemi değiştirmek için bir irade beyanı vesaire ortaya koyması önemli. Neden adaylarını açıklamadılar veya neden ortak bir aday etrafında bir araya gelmediler falan gibi yorumlar var. O konunun daha erken olduğunu düşünüyorlar. Bir de taktiksel bir nedeni var. O da şu, A K P ve M H P sürekli bir seçim yasası üzerinde revizyon yapıyorlar ve henüz daha nihai halini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirmiş değiller. Seçim normal zamanında olursa on sekiz Haziran iki bin yirmi üçte olacak. İşte muhalefet liderleri de Mayıs ayına kadar, Haziran ayına kadar bu işi oyalayıp ondan sonra harekete geçmeyi, adaylı vesaire artık neyse, mutabakat metninde ne varsa planlıyorlar. Sebebi şu, biz ne yaparsak A K P ve M H P bir seçim yasasıyla bizim oyunumuzu bozmaya çalışacaktır. Çünkü seçim yasası çıkarsa örneğin Nisan veya Mayıs'ta bir sonraki seçimde veya on sekiz Haziran iki bin yirmi üçte yapılacak, vaktinde yapılırsa seçimde geçerli oluyor. Ondan dolayı iki üç ay bekleyecek ve ondan sonra belki de yol haritalarını açıklayacaklar. A K P ve M H P o kadar çok seçim yasasında oynamalar veya düzeltmeler, revizyon yapıyor ki mesela bir tanesi de şu. İşte seçim ittifakını iki parti veya üç parti kurabilsin, dört parti, beş parti seçim ittifakı kuramasın diye bir madde koyacaklar mesela.
Öyle olunca altı parti seçim ittifakı yapamayacak. Sadece üç parti seçim ittifakı yapabilecek veya iki parti seçim ittifakı yapabilecek. Anlatabiliyor muyum? Ondan dolayı Erdoğan böyle bir hamle yapabilir. Böyle bir hamle yaparsa e, bu bizim oyun planımızı etkiler falan diyerek liderler açıklayacakları e, bir takım başlıkları veya mutabakat metnindeki detayları Nisan-Mayıs ayına ertelemiş görünüyorlar. O arada Latif Demirci ne zamandır suya sabuna dokunmuyordu. Nihayet dokunmuş Hürriyet'te. Babası gel konuştu diyor. Konuşmaya başlayan bebeği için kadın Bay Kemal diyor çocuk. altı yıl önce e, İngiltere'ye yerleştim çocuklarımla beraber. E, en önemli avantajlardan biri çocuklar Erdoğan'a maruz kalarak e, büyümediler e, veya büyümüyorlar. İşte Erdoğan'a maruz kalarak büyüyünce de böyle oluyor. E, Türkiye'de yaşayanlar için bunu yap, bu konuda önlem almak çok kolay. Televizyonu kapatacaksınız, hiç açmayacaksınız. Çocuklar en azından biraz daha steril bir ortamda büyüyebilirler. Sabah gazetesi Erdoğan ailesinin gazetesi malum. Hafta sonu manşetinde raflardaki yangını söndürmek için Erdoğan'ın K D V indirimine gittiğini filan verdi ama esasen manşetten raflarda yangın olduğunu kabul etti. Sabahı okuyanlar raflarda yangın olduğunu bilmiyordu ne zamandır ve nihayet işte böyle kabul edildi. Esasen her şeyin farkındalar da. Yani sözüm ona gazetecilik yapıyorlar. İçi boş baklavadan sonra içi boş gözleme de çıkmış efendim. Sade içi boş gözleme on T L'ymiş. Beyaz peynirlisi on yedi T L düşünün. O arada e, dükkanlar elektrik faturalarını camlarına asıyorlardı. Artık elektrik faturasını ödeyemediğimiz için ya da ciromuzun üstünde elektrik faturası geldiği için kapatıyoruz ilanları başladı. Evet, Türkiye'de işler yolunda gitmiyor. Türkiye'de işler yolunda gitmiyor. Sedef Kabaş paylaşmış iki gün önce. yirmi gündür hapisteyim, hapiste tutukluluk halim devam ediyor diyor. Mesele bir atasözü ya da iddia edildiği gibi bir hakaret olduğunu sanan var mı? on iki yıl hapis sistemi iki yüz elli bin T L manevi tazminat. Yani bir hakaretten, bir atasözü paylaşmaktan on iki yıl hapis istenmez kimse hakkında. iki yüz elli bin T L manevi tazminat istenmez diyor Sedef Kabaş. yirmi gün demiş iki gün önce, şu anda yirmi iki gündür içeride. Bir tahliye başvurusu daha yapılmış. Şu günlerde tahliye başvuruları e, sonuçlanmazsa e, belli ki Sedef Kabaş bir süre daha içeride tutulacak demektir. Tez zamanda tahliye olmasını temenni ediyor. Ukrayna krizine geçiyoruz. Bu grafiği Hürriyet Gazetesi'nden kestim getirdim. Görüldüğü gibi Ukrayna, kuzeyde Belarus, zaten doğusunda Rusya var ve Karadeniz'de de tam anlamıyla bir Rus hakimiyeti var. Rus gemileri tatbikat adı altında Karadeniz'de üç tarafından çepeçevre sarılmış durumda. Cuma günü yayını kapatırken onu söylemiştim. Şubat'ın ikinci yarısında karlar erimeden Rusya bir harekat planlıyor. Değilse ordunun karlar eridikten sonra balçığa saplanma riski var veya balçıkla mücadele riski var diye. Ancak bir de şöyle bir durum ortaya çıktı. Özellikle Batı tarafı, yani Amerika, İngiltere adeta e, Rusya'yı e, tahrik eder, kışkırtır pozisyondalar. Rusya biraz daha soğukkanlı yaklaşıyor gibi e, konulara. Bir, bir diğer tarafıyla da Amerika ve İngiltere'nin e, Avrupa'da kartlar yeniden dağıtılırken e, değişen dengeler içerisinde bir bölge hakimiyeti kurmayı e, amaçladığı gibi bir e, hedef de var. E, Almanya iki arada bir derede kalmış durumda. Kuzey Akım iki projesinin iptal edilmesini istiyor e, Amerika. Esasen e, Rusya'nın Ukrayna'yı hedeflemesi veya Ukrayna'ya girmeyi planlaması, e, NATO'nun Ukrayna'yı alması veya Ukrayna'nın NATO üyesi olmasından ziyade Kuzey Akım'la ilişkili gibi görünüyor. Kuzey Akım şu, Baltık Denizi'nde Rus gazını Almanya'ya bağlayan doğalgaz boru hattı. Dolayısıyla Almanya'da gerçekten iki arada bir derede kalmış durumda. Almanya'nın yeni başkanı Scholz, başbakanı daha doğrusu şansölye Merkel'den sonra son derece etkisiz kalmakla, krizi yönetememekle ve e, bir politik söylem ortaya koyam- koymamakla, koyamamakla suçlanıyor. Bunda da haksız değil uluslararası kamuoyu. O başbakan da e, daha ilk aylarında böyle bir krizi kucağında buldu. Bakalım iş nereye gidecek? Bana göre yüzde elli bir. Çok fazla detay vermek istemiyorum. İşte ne kadar ordu oraya yığılmış da Kiev olaya nasıl bakıyor, işte Türkiye'yi bu konu nasıl ilgilendirir, İHA'lar, SİHA'lar, Ukrayna ile ortak üretim, Fransa, Macron'un çabaları sonuç verdi mi vermedi mi, Putin'in stratejisi, Rus uzmanların görüşleri, hepsine bakarak şunu söyleyeyim, hiç detaya boğmayacağım sizi. yüzde elli bir kırk dokuz Rusya Ukrayna'ya girer, silahlar patlar diye düşünüyorum. Olursa da Şubat'ın ikinci yarısı olur. Mart ayına kalırsa bu iş biraz tavsar gibime geliyor. Şimdi geçelim Falyalı meselesine. Falyalı meselesinde K J'mizi de değiştirelim. Siyaseti duman edecek kasetler. Ama önce Falyalı cinayetinden bazı enteresan detayları paylaşalım. Yeni çıkan bilgiler. Kıbrıs polisi cinayetin olduğu bölgeye yakın bir mahalle adeta bir mühimmat e, bırakıldığı ve o bu mühimmatın e, Falyalı cinayetinde kullanılan silahlar olduğunu veya işte e, Kalaşnikov, otomatik silah, e, şarjör, mermi vesaire bunlar olduğunu tespit etti. Bu önemli bir detay. Yani saldırganlar Falyalı'yı taradıktan, onun öldüğünden emin olduktan sonra e, silahlarını, şarjörlerini, mermilerini neyse olay yerine bir kilometre e, ötedeki bir dere yatağına bırakıp kaçmışlar. Bir diğer konu e, Kıbrıs Başbakanı, Kuzey Kıbrıs Başbakanı Faiz Sucuoğlu paylaşıyor. Anlatı, ilk anlatı, Falyalı eşi ve çocuklarıyla beraber iki araçla çıktı. Arkadaki zırhlı araçta eşi ve çocukları vardı. Kendi öndeki zırhlı araçta idi. Ve çıktıktan bir süre sonra da işte araç tarandı, Falyalı hayatını kaybetti biçimindeydi. Kıbrıs Başbakanı bunun doğru olmadığını, eşinin ve çocukların orada olmadığını e, ve eşinin üç beş dakika sonra olay yerine geldiğini söylüyor. E, bu anlatıyı yalanlıyor. Timur Soykan enteresan detaylar veriyor bir günde. E, daha evvel e, Halil Falyalı Asil Nadir'in güvenlik müdürlüğünü yapmış. O yönden de e, deneyimli. E, geniş araç filosunda üç zırhlı aracı da varmış Halil Falyalı'nın. Dolayısıyla koruma tedbirleri, nasıl hedef şaşırtılır veya nasıl kaçılır vesaire bunları bilen, bilebilen pozisyonda biri. Ancak diyor sekiz Şubat akşamı e, kullandığı otomobil, yani zırhsız bir araçta çıkması, e, belki tek başına çıkması, güvenlik kameralarının görmediği kör bir noktada pusuya düşürülmesi vesaire, saldırganlar içeriden bilgi almadan e, bundan haberdar olamazdı ve Falyalı cinayetini gerçekleştiremezlerdi diyor. Bu detaylar da enteresan. Belli ki Falyalı'nın yakın çevresinden saldırganlara anlık bilgi akışı vardı. Fatih Polat Evrensel'de enteresan bir detayı paylaşmış. İşte K J'nin nedeni de o. Kuzey Kıbrıs'taki bir kaynağına dayanarak şu bilgiyi veriyor. Falyalı'nın temas içinde olduğu tüm siyasi, bürokrat ve önemli insanları zora sokacak ilginç bir video arşivi vardı diyor. Bunun ele geçirildiği söylense de tümünün ele geçirilmediğini biliyoruz. Bunların bir şekilde dolaşıma sokulduğu düşün, sokulduğunu düşün. Sadece Kuzey Kıbrıs siyasetini dizayn etmiyordu Falyalı. Aynı biçimde Türkiye siyasetini zora sokacak veya Türkiye siyasetindeki kimi aktörleri zora sokacak bir kaset arşivi olduğundan da bahsediliyor. O arşiv acaba şu anda kimin elinde? Sedat Peker'in elinde mi? Veya birkaç kişinin elinde mi? Veya bir parçası bir yerde, bir başka parçası bir başka yerde mi? Unutmayın, otelleri vardı, kumarhaneleri vardı. Halil Falyalı'nın yönettiği bir organizasyon vardı ve orada kameralar vardı ve o kameralara takılan insanlar vardı. Bu cinsel içerikli kasetler olabilir veya işte kumar makinalarının vesaire veya masalarının başında bir takım görüntüler, fotoğraflar olabilir.
O arada olan Ayşenur Arslan'a oldu. Halil Falyalı kendini Türk Mukavemet Teşkilatı'nın üyesi olarak tanıtırdı. Türk Mukavemet Teşkilatı yani T M T adada ve yakın hinterlandında suikastlerle bilinen bir illegal yarı resmi oluşumdu dedi diye başına gelmeyen kalmadı. Böyle şeylerde ben fazla detaya girmeyeceğim ama bunun üzerinden kopan fırtına, devletin ve devlete, devlet unsurlarının bu olaya muazzam bir biçimde e, tepki göstermesi, olayı büyüteç altına alması, Ayşenur Arslan'ın hedef yapılması, Halk T V'nin hedef yapılması ve Halk T V'deki herkesin ya Ayşenur Arslan öyle demek istemedi, şöyle demek istedi diye savunmaya geçmesini falan alt alta koyun, ateş olmayan yerden duman çıkmaz dersiniz. Şimdi üçüncü ve son konuyla devam edelim. Hayat pahalılığı, elektrik faturaları ve elektrik şirketleri batıyor. Eser Karakaş paylaşmış, özellikle rekabet hukukuyla alakalı Erdoğan'ın şu lafına atıfla. Erdoğan diyor ki bizim attığımız adımların tersine adım atanlara şiddetli müeyyide uygulayacağız. Tehdit dönemini başlattı diyor Eser Karakaş. Ekonomide rekabet hukuku ihlali ve vergi suçları dışında hükümetler müeyyide uygulayamaz, büyük bir suçtur. Bu gerçekten Türkiye'nin yeni girdiği dönemi göstermesi açısından önemli. İstanbul Maltepe'de yüksek fatura bedellerini gösteren afişlerin dükkan kapılarına asılmasına polis engel oluyor. Yani, yani ülkeden haber ver derseniz bunu, bunu örnek gösterebilirsiniz. Bana bugün, yani bana bu ay şu kadar elektrik faturası geldi demek suç. Polis indir o levhayı diyor. Vergi levhası falan asılırdı, hatırlar mısın? Hala asıyorlar mı bilmiyorum duvarlara falan. Bütün bunun nedeni işte ekranda gördüğünüz panik. Yani A K P elektrik faturalarından dolayı güç kaybettiğini, kan kaybettiğini ve tabandan gelen eleştirileri göğüsleyemediğini görüyor. Mustafa Şen, A K P Genel Başkan Yardımcısı, Ar Ge ve Eğitim Başkanı, elektrik faturalarının gelmesinden sonra yaptığımız araştırmada oyumuz yedi puan düşmüş diyor. Kamuoyu araştırmacısıdır. A K P'de siyaset yapmadan evvel kamuoyu araştırmacısı olarak biliniyordu. Hangi araştırma şirketiydi unuttum, şimdi aklıma gelmedi. Elektrik şirketleri batıyor derken Serpil Yılmaz'ın son iki üç yazısını okuyun Sözcü gazetesinde. Orada enteresan bir detay var. Bir paragrafa gömülmüş bir detay. Sakarya, Kocaeli, Bolu ve Düzce gibi deve dişi illerin enerji dağıtımını sağlayan SEDAŞ bir gecede otuz yıldır şebeke, yapım, bakım işleri yapan Yılmaz Elektrik'in yüz yirmi üç milyon T L'lik teminat mektubunu yaktı. Yılmaz Elektrik kim? O da Yani pek çok şehrin e, elektrik yapım, işte altyapı, bakım vesaire gibi konularında devrede olan bir şirket. Bu elektrik meselesinde, elektrik üretim ve dağıtım meselesinde devletin dahli galiba yüzde on beş on altılar civarında. Çok sayıda şirket var. Adını bile duymadığınız şirketler dağıtılmış durumda ve onların elbette kredi taahhütleri var, bor-, ge-, vadesi gelen borçları var vesaire. Bunların şekildeki örnek gibi önümüzdeki haftalar içerisinde teker teker battığına veya ben artık borçlarımı ödeyemiyorum falan dediğine tanık olabilirsiniz. Bu bir felakettir. O arada Nurettin Nebati altın dönüşümlü mevduat hesabını açıklamış. yirmi Aralık'ta kur korumalı mevduat dönemini açmıştı hükümet ve burada belli ki yeterince nemalanamadı. İngiltere'de de bunu pazarladılar. Fakat İngiltere seyahati, Londra seyahati büyük bir fiyaskoyla sonuçlandı. Ve İngiliz yatırımcılar, yani bizim yastık altında üç yüz elli milyonluk, üç yüz elli milyarlık altınımız var falan laflarına kanmadı. Ama e, bir şekilde bu devreye girdi. Enteresan bir şekilde bunu Nebati açıkladı. Eğer çok büyük bir müjde falan olsaydı Erdoğan açıklardı herhalde. Erdoğan büyük müjdeleri, büyük müjdeleri, büyük haberleri veya kendisine oy getireceğini, kendisine e, ne bileyim itibar getireceğini, e, puan getireceğini neyse düşündüğü hamleleri kendisi atıyor. Açıklamaları kendisi yapıyor. Bakanlara falan bırakmıyor o işi. Ama bu iş de böyle bakana bırakıldığına göre oradan bir şey çıkmayacak demektir. Bakan demişken Süleyman Soylu'nun lafı, Batı'yı bu kadar sersefil bir halde bulmuşken, Amerika'yı bu kadar ne yaptığını bilemez halde bulmuşken şimdi fırsatını yakaladık. Ben bu lafı değiştiriyorum. Türkiye'yi bu kadar sersefil bir halde bulmuşken, Ankara'yı bu kadar ne yaptığını bilemez halde bulmuşken şimdi fırsatını yakaladık diye düşünüyor mudur birileri? Cem Toker üç ayrı haber demiş. bir. Fitch Türkiye'nin kredi notunu düşürdü. iki. Nebati yastık altı altın paketini açıkladı. üç. Keklendi vatandaş. Top kekte K D V sekizden bire indi. Haksız mı? Mustafa Hoş, Hoş iki bin dokuzdan beri Twitter'dayım. Böyle bir dönem hiç olmamıştı diyor. D M'den, yani Twitter'ın direkt mesaj hattından işten atılan, faturalarını ödeyemeyen, çalıştıkları yerde hakları verilmeyen, açız yardım edin diyen iş arayanlarla dolu diyor benim D M. Benim D M'de şunlarla dolu. Epey cevap vermeye de çalışıyorum. Yorumlarda da cevap vermeye çalışıyorum. altı yıldır bu ülkede yaşıyorum, İngiltere'de. İlk üç dört yıl kimse bir şey sormadı. Yani oradasınız, tavsiye eder misiniz, biz oraya gelsek ne yapabiliriz falan diyen. Ama son iki yıldır inanılmaz e, bizi İngiltere'ye önerir misiniz, ne yapalım, gele, e, gelelim mi, nasıl gelebiliriz, nasıl orada, yani nasıl vize alabiliriz, e, pasaportum yok, e, var ya da vizem yok, Yani oraya iltica etsem ne olur? Falan. Yani inanılmaz soru geliyor. Çoğuna cevap veremiyorum. Yani e, bize de böyle sorular geliyor. Herkese artık pozisyonuna göre. Türkiye'nin gerçek gündemi, Bankasya'ya para yatırdığı gerekçesiyle Gülen cemaati soruşturmaları kapsamında altı yıl üç ay hapis cezasına çarptırılan hasta mahpus seksen dört yaşındaki Nusrettin Muğla'nın cezaevinde hayatını kaybetmesidir. Türkiye'nin gerçek gündemi budur. Ve bu altı lider iktidara gelmek, Erdoğan'ı, A K P rejimini gerçekten devirmekte samimi iseler, bütün bu OHAL ve K H K mağdurlarına somut, elle tutulur bir vaatte bulunmak zorundalar. Kürt seçmen kadar K H K mağdurları, OHAL mağdurlarının oyu da benzeri bir şekilde kıymetlidir ve onlar belirleyecektir önümüzdeki seçimin kaderini. Altı benzemez diyorlar ama esasen devlet ve devletçi politikalarda bu partilerin birbirinden ayrılır hiçbir yanı yok. Biri solda biri sağda bile değil. Hepsi merkezde devletin yanında hizalanmış partiler. H D P yok vesaire deniyor. H D P yarı devletçi bir parti diyebilirim. Elbette Kürt siyasal hareketi Kürtlerin hakları konusunda bütün bu partilerden ayrılıyor. Türkiye'nin sınır ötesi operasyonlarını H D P desteklemiyor. Her defasında tezkereye red oyu veriyor. Evet, kabul ediyorum. Ama devletin Gülen cemaati söz konusuyla, söz konusuysa yaptıkları konusunda devletle aynı hizada H D P. Devletten, Erdoğan'dan, saraydan ve saray mahkemelerinden farklı düşünmüyor. Ve cemaat mensuplarının veya işte K H K'lıların mağduriyetleri noktasında da ben H D P siyasetçilerinin veya oradaki kanaat önderlerinin dişe dokunur bir paylaşımına tanık olmadım, olmuyorum. Ömer Faruk Gergerlioğlu müstesna. Evet. Bu da böyle. Gerçek gündem seksen dört yaşındaki Nusret Muğla'nın cezaevinde hayatını kaybetmesi. Sedef Kabaş için on bir yıl hapis isteyen savcı Türkşat Kunhan Uçuk, iki bin on sekizde mezun olmuş yeni mezun bir hukukçuymuş, biliyor musunuz? Kariyerinin dördüncü ayında Sedef Kabaş'ı tutuklatmış. Önümüzdeki seçimi alamazsanız bütün hukuk, yargı bu ve benzeri tiplerle dolacak. Sonra da ayıkla pirincin taşını ayıklayabilirsen. Sonra Zühtü Arslan diyor ki Anayasa Mahkemesi Başkanı, Anayasa Mahkemesi neredeyse tek başına AHİM kadar başvuru alıyor. Yani AHİM'e kırk yedi ülkeden giden başvurudan başvuru kadar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kırk yedi ülkeden, kırk yedi farklı ülkeden giden bireysel başvuru kadar Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru var Türkiye'de.
Niye? Ülkende hukuk yok da ondan. İnsanlar mahkemede bulamadığı adaleti bireysel sana başvurarak çözmeye çalışıyor. Çoğu da haklı bu arada. İşte bak. Yer Tunceli kesilen altmış bin T L cezayı eleştirdiği için Cemevi Başkanı'na sana öğreteceğiz devletimizin gücünü diyen Kaymakam Uğur Tutkan cemevi önünden silahlı fotoğraf paylaştı. Türkiye. Sana öğreteceğiz devletimizin gücünü diyor. Devletin kaymakamı. Kamber Ateş nasılsın? Bunu değinmeden, kayda geçmeden geçmem olmazdı. on iki Eylül sonrası cezaevi görüşünde Türkçe bilmeyen annesiyle görüşüyor. Kürtçe konuşmak yasak. Annesine bir kelime öğretiyorlar sadece. Nasılsın? Kamber Ateş'i biliyor, adı soyadı oğlunu. Kamber Ateş nasılsın? Oğlu ona ne derse Kamber Ateş nasılsın diyor. bir, iki, üç artık oğlu da anlıyor durumu. Ve bu kadın öldü. İpek Ateş hayatını kaybetti ve Kamber Ateş nasılsın? Bununla tarihe geçti ve bu fotoğrafla tarihe geçti. on iki Eylül sonrası cezaevlerinin durumuyla şimdiki cezaevlerinin durumu arasında fark var mı? Hiçbir fark yok. Hemen hemen hiçbir konuda hiçbir fark yok. Belki belli konularda daha da şiddetli, şiddetle geçen bir dönem söz konusu. Türkiye medyasının hali pürmelali nedir derseniz efendim, gazeteci döven Muharrem Sarıkaya Habertürk'e geri dönmüş. Gazeteci Sedat Bozkurt şunu demiş. Ülke medyasının hazmetme kapasitesi çok yüksektir. İhtiyaç halinde iktidar tarafından kullanılan yerlere de habercilik yapılan kurumlar dememek lazım. Bakın son dönem bakanlar hangi ekranda konferans veriyorlar. Evet. Bunlara habercilik yapılan kurumlar dememek lazım. Bir geçen haftaki veya önceki haftaki manşet yayınlarından birinde işte bakanıma söyledim, çık yarın ekranda buna cevap ver dedim diye, işte Kemal Kılıçdaroğlu'na cevap vermesi için bakan da hemen ertesi gün çıkıyor, Habertürk'te cevap veriyor. Yani Habertürk böyle bir kanal. Erdoğan talimat veriyor bakanına, çık bu Kemal'e Cemal cevap ver diyor. Bakan da Habertürk'e telefon ediyor, beni derhal çıkarın diyor. İşler böyle dönüyor. Evet. Neyle başlamıştık? Onunla bitirelim. Evet, altı siyasi partinin bir araya gelmesi, birlikte bir fotoğraf vermesinden dolayı ben de umutluyum. Umutlanmak istiyorum. Bu fotoğrafa ne bileyim Muharrem İnce, İnce'den e, Mustafa Sarıgül'e, ne bileyim irili ufaklı sağdaki soldaki partilere kadar bütün partiler davet edilmeli. Ve mesele mevcut oyunu bozmak, sonra yeni oyunu kurmak olmalı. Öncelikle mevcut oyunu hep beraber bozmamız lazım. Sonra yeni oyun kurduğumuzda güçlü parlamenter sistem mi getirirsiniz, ne getirirseniz getirin, o oyunda biz artık ilkelerimiz çerçevesinde mücadele edebiliriz. İttifaka gerek kalmaz ve işte serbestçe kurduğumuz düzende, e, adil bir düzende, demokratik bir düzende, e, ne bileyim siyasi partiler yasası, seçim yasası, anayasası vesaire hepsi rehabilite edilmiş bir düzende biz serbestçe yarışırız, mücadelemizi yaparız, birbirimize demediğimizi bırakmayız ama önce bu düzeni bir değiştirelim. Onun için bir araya gelmiş bir ittifak görüntüsü var. Buna inanmak istiyoruz. Ee, önümüzdeki aylarda da belli ki iyice netleşecek. Yani Şubat'ta Mart'ta çok bir şey beklememek lazım ama galiba Nisan'da Mayıs'ta işin adını koyacaklar. Öyle görülüyor. Evet, böylelikle bir manşeti daha kapatıyoruz. Bir sonraki yayında buluşmak umuduyla efendim. Hoşça kalın.